Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimiz iletişim teknolojileri ve harita. Yine sınavda çıkma ihtimali daha yüksek olan konuların üstünde biraz daha detaylıca duracağız. Ee, öncelikle iletişimin ne olduğuyla başlamış. İnsanlar arasında duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla başkalarına aktarılmasına ya da bildirilmesine iletişim deniyor arkadaşlar. Bizim için bu ders adına önemli olan kısımsa araç takip sistemi. Araç takip sistemi her türlü kara, hava ve deniz taşıtının uydularından alınan sinyaller vasıtasıyla yerlerinin tespit edilmesi ve haritalar üzerinde izlenmesini sağlayan sistemler arkadaşlar, araç takip sistemleri. Araç takip sistemlerinin faydaları nedir? Kısaca bahsedelim. İletişim maliyetini düşürür, araçların daha verimli kullanılmasını sağlar, güzergahların etkin şekilde takip edilmesini ve planlamayı bize sağlar, yakıt ve personel giderlerinden tasarruf sağlar, araçların amacı dışında kullanılmasını engeller, zaman tasarrufu sağlar. Arkadaşlar araç takip sistemleri yöneticilerin yeteneklerinin gelişmesini sağlamaz. Araç takip sistemleriyle araçtaki e, yükün ağırlığını ölçemezsiniz arkadaşlar. Sürücünün çeşitli kontrollerini sağlayabilir. Ne gibi? Aracı çalıştırabilir, kapatabilir, camları, farları yine açıp kapatabilir ancak aracın hareket etmesini sağlamaz ve aynı zamanda kaza yapmasını, sürücünün kaza yapmasını engellemez arkadaşlar araç takip sistemleri. Mobil izlemede kullanılan teknoloji araçlarına kısaca bakalım. Bizim için önemli olan burada arkadaşlar G P S. G P S küresel konumlandırma sistemi demek. Uydu yoluyla bizim aracımızın yer ve konumu hakkında bilgisini bize aktarır arkadaşlar. Dünya etrafında bir yörünge izleyen yirmi dört uydu yoluyla üzerinde çok küçük şeylerin bile yerini belirlemeyi mümkün kılan sistem demiş arkadaşlar G P S için. Bir diğer teknoloji G P R S arkadaşlar. G P R S teknolojisi bu teknolojiyle elde edilen konum bilgisiyle beraber aracın konum, rota, hız gibi bilgilerini G S M şebekesi üzerinden merkez bilgisayara aktarılmasıdır arkadaşlar. G P R S. G P R S için ne olması gerekiyor? G S M sistemi olması gerekiyor. Peki G S M sistemi dediğimiz ne? Mobil iletişim sistemi arkadaşlar. G S M yani cep telefonunda kullandığımız şebeke hattına G S M sistem deniyor arkadaşlar. Navigasyon ve G I S'ten, coğrafi bilgi sisteminden herhangi bir soru gelmez arkadaşlar. Burayı devam edelim. Araç takip sistemlerinin çeşitleri var. G S M tabanlı sistemler arkadaşlar. Az önce de bahsettiğimiz gibi G S M desteği olan yerlerde kullanılıyor. Neler bunlar? S M S, data ve G P R S. G S M tabanlı sistemlerde kullanılan çeşitli alt yöntemler arkadaşlar. Uydu tabanlı sistemlerde G S M çekmeyen yerlerde daha çok kullanılır arkadaşlar. Bizim için burada önemli olan kara kutu sistemler. Kara kutu sistemler arkadaşlar sadece araçtaki cihaza kayıt yapıldığından online takip yapılamaz.
Araç merkeze gelince bilgiler alınır ve daha sonra harita üzerinde gidilen yerler görülür demiş arkadaşlar. Burada unutmamamız gereken kara kutu sistemiyle online takip yapılamıyor arkadaşlar. Yani siz e, diyelim ki yolcuyu veya yükü hiç fark etmez aldınız ve aracınızda kara kutu sistem varsa sizin yolculuğunuz esnasında sizin nerede olduğunuz e, herhangi bir şekilde izlenemiyor. Sizin seferiniz ya da ya da yolculuğunuz bitti, merkeze geri döndünüz. Kara kutu sisteminin içindeki bilgiler alındığında sizin hangi yollardan gittiğiniz görüntülenebiliyor arkadaşlar. Hibrit sistemde diğer üç sistemin beraber kullanımıyla oluşuyor demiş. Yani diyelim ki aracımızda hem e, uydu tabanlı bir sistem hem de kara kutu sistem varsa bunu arkadaşlar hibrit sistem diyoruz. Mobil izleme sisteminin kullanılabileceği sektörlere örnekler vermiş. Bakalım. Lojistik sektörü, kargo firmaları, dağıtım firmaları, seyahat firmaları, taksiler, güvenlik teşkilatı, itfaiye, sağlık ekipleri, belediyeler, servis firmaları diye örnekler vermiş. Arkadaşlar buradan soru şöyle gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi mobil izleme sisteminin kullanılabileceği sektörlerden değildir der arkadaşlar. Birincisi tarım sanayi. Tarım sanayinde mobil izleme sistemi kullanılmaz arkadaşlar. İkincisi de restoranlar. Restoranlarda da yine mobil izleme sistemi kullanılmaz. Sınavda yanlış şık olarak genelde bunlar geliyor arkadaşlar. Araç takip sistemlerini uygulayabilmek ve rahatlıkla kullanabilmek için de arkadaşlar çeşitli alt sistemler gerekiyor. Ne gibi? Her şeyden önce araçlara monte edilen bir araç terminali gerekiyor arkadaşlar. Ve merkezden de bunu kontrol edebilmemiz için bir network yönetim merkezi gerekiyor. Bu ikisini birbirine bağlayan da bir uydu sisteminin olması gerekiyor arkadaşlar. Buradan soru şu şekilde gelebilir. Araç takip sistemlerini uygulayabilmek için gerekli sistemlerden aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorabilir. Genelde yanlış olarak arkadaşlar yol güvenlik sistemi verilir. Araç takip sistemlerini uygulayabilmek için araçta yol güvenlik sistemi olması gerekli değildir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İletişim teknolojilerinin kullanıldığı uygulama alanları var burada. İnternet, ekstranet, e-lojistik, e-ticaret, bunların dördünde geçebiliriz. Bizim burada bizim için önemli olan e-devlet. E-devlet arkadaşlar sınavda gelirse tanım olarak gelir. Farklı bir e, mantıkta sorusu olmaz. Diyor ki tanımında devletin gümrük ve idari işlerinde, kamu, işletme ve vatandaş etkileşimlerinde bilgi ve iletişim teknolojilerinden yararlanılmasıdır arkadaşlar. E-devlet. Yani bir tanımda arkadaşlar kamu, işletme ve vatandaş etkileşiminden bahsediyorsa orada e-devleti bize soruyor demektir arkadaşlar.
İletişim teknolojileriyle alakalı bölüm bu kadardı. Şimdiki bölüm arkadaşlar harita okuma bilgisi. Yani işte harita. Yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün ölçeklendirilerek bir düzleme aktarılmasına harita diyoruz arkadaşlar. Yeryüzünü bir düzleme aktaracağız. Yani bir yere çizeceğiz. Bunu ölçeklendirerek yapıyorsak buna harita diyoruz arkadaşlar. Ölçeklendirmek ne demek? Belli bir oranda küçültmek, belli doğru oranda küçültmek demek ölçeklendirme. Kroki arkadaşlar ölçeklendirme olmadan kaba taslak bir düzleme aktarıyorsak da buna kroki deniyor. İkisinin arasındaki fark bu. Kroki'de ölçek olmuyor arkadaşlar. Haritada ölçekli oluyor. İkisinin arasındaki fark budur arkadaşlar. Harita yönlerine baktığımızda üst kenar kuzey, alt kenar güney, sağ kenar çizgisi doğu ve sol kenar çizgisi batıyı gösterir arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl soru gelebiliyor? Diyor ki e, Van ili hangi ana yönümüzde bulunur diye sorabiliyor arkadaşlar. Van bildiğimiz üzere doğu yönümüzde bulunan bir ilimiz. E, ya da yine aynı mantıkta İzmir ili hangi ana yönde bulunur diye sorabiliyor. İzmir ili de batı ana yönünde bulunan bir ilimiz. Ya da şu şekilde soru gelebiliyor arkadaşlar. Şu an ekranınızda gördüğünüz resimlerdeki gibi diyor ki işaretlenmiş illerden hangisi diğerlerine göre daha batıdadır diye sorabiliyor arkadaşlar. Burada Uşak ili daha batıda. Hangisi daha kuzeydedir diye sorabiliyor. Trabzon ili burada yine daha kuzeyde ve hangisi daha doğuda diye soruyor arkadaşlar. Yine Trabzon iline baktığımız zaman daha doğuda diğer illere nazaran arkadaşlar. Kullanım amaçlarına göre arkadaşlar çok çeşitli harita var aslında ama bizi bu derste ilgilendiren iki ana harita türü var. Bunlardan ilki siyasi haritalar. Ülkelerin, şehirlerin sınırlarını gösteren harita türlerine siyasi harita diyoruz arkadaşlar. Resimde gördüğümüz haritada Türkiye siyasi haritası illerin tek tek sınırlarını gösteriyor arkadaşlar. Bir sonraki haritada fiziki haritalar. Fiziki haritalar yer şekillerini gösteren harita türleridir arkadaşlar. Ölçeklerine göre haritalar arkadaşlar küçük ölçekli, orta ölçekli ve büyük ölçekli olmak üzere üçe ayrılıyor. Bizim için önemli olan iki ise küçük ölçekliler ve büyük ölçekliler. Şimdi arkadaşlar tek tek maddelerine bakalım. Sonra da ben mantığını anlatmaya çalışayım elimden geldiğince. Küçük ölçekli haritalara baktığımızda gerçek alan daha geniş. Büyük ölçekli haritalara baktığımızda gerçek alan daha dar ya da daha küçük diyebiliriz. Küçük ölçekli haritalarda payda büyüktür arkadaşlar. Büyük ölçeklerde de küçüktür. Bu tam tersi daima. Küçük ölçekli haritaların paydası büyük. Büyük ölçekli haritaların da paydası küçük oluyor arkadaşlar. Küçük ölçekli haritalar ayrıntıyı gösterme konusunda daha azdı, daha az ayrıntı gösterebilir. Büyük ölçekli haritalar daha fazla ayrıntı gösterir.
Küçük ölçekli haritalarda bozulma oranı fazlalaştıkça büyük ölçekli haritalarda bozulma oranı azalır. Şimdi bunun mantığı nedir arkadaşlar? Ee, şu şekilde düşünebiliriz. Elimizde bir dünya bir de Ankara var ve bunların ikisini de normal A dört kağıdına çizmeye çalıştığımızı varsayalım. Hangisini daha çok küçültmemiz gerekir? Dünya haritasını daha çok küçültmemiz gerekir. Demek ki dünya haritası arkadaşlar küçük ölçekli bir haritadır. Paydası büyüktür diyor arkadaşlar. Payda şurada gördüğünüz kesir işaretlerinin alt kısmı, yani bir bölü beş yüz. Burada beş yüz payda, bir bölü bin. Burada bin payda şeklinde. Payda arkadaşlar o haritanın kaç kez küçültüldüğünü bize gösterir. Mesela ilk bir bölü beş ile baktığımızda burası beş yüz kez küçültülmüş. Buraya baktığımızda arkadaşlar bir bölü bir milyon, yani bir milyon kez küçültüldüğünü gösteriyor. Arkadaşlar payda büyüdükçe harita daha çok küçültmüş, küçülmüş olacağı için küçük ölçekli harita durumuna geçiyor. Şimdi haritayı daha çok küçülttükçe harita üzerindeki ayrıntıları yavaş yavaş görmemiz zorlaşıyor arkadaşlar. Bu nedenle de bozulma oranı haritanın artıyor. Büyük ölçekli haritalarda da bu durum tam tersi söz konusu. Gerçek alan diğer küçük ölçekli haritalara göre daha dardır. Hangi örnekleri vermiştik? Küçük ölçekli harita dünya, büyük ölçekli harita Ankara haritasıyla Ankara dünya haritasına göre daha küçük bir alan. Paydası daha küçük arkadaşlar. Ankara haritasını bir A dörde çizerken misal olarak söylüyorum beş yüz kez küçültmemiz gerekiyorsa dünya haritasını bir milyon kez küçültmemiz gerekiyor. Bundan dolayı büyük ölçekli haritaların paydası daha küçük oluyor arkadaşlar. Ayrıntıyı gösterme gücü küçük ölçekli haritalara göre daha fazladır. Çünkü daha az küçültülmüştür. Ve bundan dolayı da yine bozulma oranı daha azdır arkadaşlar. Ölçeklerine göre haritalar bu şekilde. Haritalarda yükselti basamaklarını gösteren renkler yine söz konusu. Bizim için burada bilmemiz gereken arkadaşlar sıfır metre ile beş yüz metre arası. Arkadaşlar sıfır metre ile beş yüz metre arası haritalarda yeşil renk ile gösterilir. Bunu unutmayalım. Sınavda sorusu gelebiliyor. Yeşil renk arkadaşlar sıfır ila beş yüz metre arasını gösterir. Orman ve çalılıkları yine yeşil renkle gösteriyoruz arkadaşlar. Onun dışında su ile ilgili detaylar haritalarda mavi ile gösterilir. Kahverengi ile de dağlar gösterilir arkadaşlar. Fiziki haritalarda demir yolları, rakım noktaları siyah renkle yine gösteriliyor. Bu da unutmamamız gereken noktalardan birisi. Çeşitli yol levhaları var arkadaşlar.
O ile başlıyorsa bir yol levhası o yolun otoyol numarası olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. D ile başlıyorsa devlet karayolu, E ile başlıyorsa uluslararası yol numarası olduğunu gösteriyor. Nasıl soru geliyor biliyor buradan? Diyor ki harita üzerinde işaretlenmiş D üç yüz on yedi e, bize ne anlam ifade eder diye belirtiyor arkadaşlar. D üç yüz on yedi ekranda da gördüğünüz gibi o yolun devlet karayolu olduğunu bize gösteriyor. Zaten O ile başlıyorsa otoyol, D ile başlıyorsa devlet karayolu baş harfleriyle aynı. Sadece uluslararası yol numarasında E ile başlıyoruz arkadaşlar. Haritalarda ortası sarı, kenarı ince kırmızı yol çizgileri o yolun otoyol olduğunu gösterir demiş. Şimdi şuradaki yola baktığımızda ben mouse'la göstermeye çalışıyorum. Bu yolun arkadaşlar ortası sarı, kenarında da ince kırmızı çizgiler var. Bu yolun otoyol olduğunu bize belirtiyor arkadaşlar. Son olarak bir yolun e, turistik yol olduğunu belirten levha kahverengidir arkadaşlar. Ee, yine belirtmediğimiz tek bir konu var. Bunu da belirtmiş olalım. Haritada arkadaşlar bir yerin mevkisinden, konumundan bahsedeceksek önce enlemini, daha sonra da boylamını okuyoruz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.